Sivas Kangal'da bir de can dostlarına uğramak gerekir, değil mi? Kangal köpekleri Türkiye kökenli bir çoban ve bekçi köpeği ırkı. İşte adını da tam olarak Sivas'ın Kangal ilçesinden alır.
Yo, yo, dışarı çıkmak için.
Ha, heyecanlanıyor abi.
Canım, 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 canım. Efendim, bu bir kangal köpeği. Dışarı, dışarı çıkma. Ya dur Allah aşkına bir. İsmi ne bunun?
Bozo.
Bozo.
Evet.
Bozo'nun ne yazıyor? Asil yazıyor. Asil bir hayvanın efendim kafesindeyim. Birazcık girerken hafiften korktum ama korkmana gerek yok. Çünkü onlar çok duyarlı. Canım benim ya. Bir daha.
Türküler söyleriz, halaylar çekeriz. Sevdik mi severiz
Efendim, bu ne güzel bir şey ya. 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 Bu ne asil bir hayvan ya.